Şimdi sahte bir nikah memuru bulmam lazım. Hay Allah. Kimi bulsam acaba?
Aa Mazhar Bey, bugün evde nikah var. E ben evi nikaha göre hazırlayayım.
Evet, evet, evet Tatyana. Bugün evde nikah var. Şimdi hemen git hazırlık yap.
Peki.
Aferin ha, sevindim. Bugün evde nikah olacak. Olacak da evdeki nikahı kim kıyacak? Hay Allah'ım ya, şimdi bu gerçek bir nikah olmadığına göre dandikten nikah kıyacak birini bulmak lazım. Allah'ım kim kıy... Buldum!
Muhteşem abiye, sevgili Muhteşem abi, kalbin kadar temiz olan bu veresiye defterinden bana da... Bana da bir sayfa ayırdığın için çok teşekkür ederken hayatın dikenli yollarında... <laughs> Ne lan bu? Muhterem!
Veresiye defterine ben de hatıra bir şeyler yazayım dedim Muhteşem abi. Nasıl? İyi yapmış mıyım?
Allah'ın salağı, veresiye defteri, hatıra defteri. Bana bak muhterem, bir daha ben yokken bu veresiye defterine elini sürersen seni doğuda bir bakkala sürerim, haberin olsun!
Peki Muhteşem abi, bir daha yazmam.
Sen gene ne promosyonu yapıyorsun lan muhterem?
Bir paket deterjan alana bir tane dondurma bedava promosyonu yapıyorum Muhteşem abi. Nasıl zekiyim ama değil mi?
<laughs> Peki bu dondurmalar deterjan paketlerinin yanında erimeyecek mi?
Bu deterjanı dondurmalarla birlikte buzdolabına koyarız Muhteşem abi.
Ha, yani koskoca deterjanları dondurma yüzünden buzdolabına koyacağız, öyle mi?
Evet Muhteşem.
Asıl seni o buzdolabına koymak lazım! Küçük kafalı herif!
Selamun aleyküm bakkal kardeşler.
Oo amanın Mazhar Bey, hoş geldiniz. Dükkanıma şerefler verdiniz.
Ee, senden bir konuda yardım istemeye geldim e, muhteşemcim. Herhalde başkalarına yardım ettiğin gibi bana da yardım edersin. Ha?
Aa, yardım ne demek Mazhar Bey? E, pen ve dükkanım içindeki şu tester boylu salakla birlikte yirmi dört saat hizmetinizdedir.
Güzel. Senden nikah memuru olmanı istiyorum muhteşemcim.
Oo, tabii ki memnuniyetle, memnuniyetle. Kimin nikahını kıymamı istiyorsunuz Mazhar Bey?
Ee, kız kardeşim Firdevs'in.
Kız kardeşiniz Firdevs'in mi? Ah, ah, demek, demek benden kız kardeşiniz Firdevs Hanım'ın nikahını kıymamı istiyorsunuz.
Evet. Evet.
Allah'ım, Allah'ım! Bunları duyacağıma Kızıl Ordu'nun korusundan Oy Nurcanım Nurcanım şarkısını duymayı tercih ederdim.
Ya dur be, ağlayıp zırlama, öyle gerçek nikah kıymayacaksın.
<laughs>
Ya, sahte nikah kıyacaksın, dandikten yani.
Ha, sahte nikah kıyacağım.
Evet.
Can, ben de gerçek bir nikah kıyacağım <laughs> zannetmiştim.
Lan salak bakkal! Senin zaten gerçek nikah kıyma yetkin var mı?
Ee, yok mu?
Yok tabii.
Ben şahidim, siz şahit misiniz?
Evet.
Ay, şu hayalet Ömer midir nedir? Geldi mi, görüyor musun ruhum?
Aa, hayır, hala daha gelmemiş.
Şu sahte nikah işi bitmeden gelse de görüp vazgeçse. Şu koca organizasyon boşa gitmese bari.
Ben şahsen bu evliliği hiç mi hiç onaylamıyorum. Hem saray geleneklerimize aykırı hem de böyle Brüksel lahanası gibi bir damadım olsun istemezdim doğrusu.
Öf be anne ya.
Ah güzel Allah'ım. Demek sonunda dualarımı duydun. Çok mutluyum Müfit. Ya sen?
Ben de çok mutluyum Firdevs. Hatta böyle rüyada gibiyim. Sanki biraz sonra uyanacağım.
Aman Allah korusun.
Evet evet, Allah korusun.
Yakışıklı sevgilim benim.
Harika, harika
Ben de çok mutluyum. Allah'ım en sonunda duydu.
Hiç olmayacak sanıyordum. Harika oldu.
Olamaz. Benim Firdevs'im,
Canım benim.
benim güzel prensesim bir başkasıyla evleniyor.
Evet, herkesler hazırsa ben de nikah kıymaya başlıyorum.
Biz dünden hazırız.
Yapma prensesim. Evlenme onunla. Bak, bak ben seni daha çok seviyorum.
Siz Mahmut kızı Firdevs Hanım, bu Bıdıkcanoğlu Müfit'le evlenecek misiniz yoksa?
O ne biçim soru be?
<coughs> Ee, yani e, şey diyecektim, e, Bıdıkcanoğlu Müfit'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz diyecektim.
Evet, kesinlikle evet.
Ee, peki ya siz Bıdıkcanoğlu Müfit Bey, Mahmut kızı Firdevs Hanım'ı karılığa kabul edecek misiniz?
Evet, ediyorum.
Ben de şahitliği kabul ediyorum.
Ee, o halde de bana şey düşer, e, ne düşer? E, sizleri karı koca ilan etmek düşer. <laughs> e, tabii belediye başkanının bana verdiği şeye dayanarak, e, neye dayanarak? E, Yetkiye dayanarak.
Seninle birlikte çok mutlu olabilirdik ama kader bize bunu uygun gördü. Her şeye rağmen sana mutluluklar. Sonsuza kadar hoşça kal. Benim güzel prensesim.
Anneciğim bırak, bırak, bırak.
Tamamdır aşkım, Ömer gitti.
Gitti mi? Oh be! Evet, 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 buraya kadar. Bu nikah komedisi burada sona eriyor arkadaşlar.
Aa, ne demek? Nikah komedisi mi?
Evet.
Ne demek oluyor bu abi?
Hayrola, ne oldu kanka?
Ne oldu abi?
Ha? Bak. <laughs> Ben sahte nikah memuru muhteşem.
Ben de sahte şahit muhterem.
Ama, ama neler oluyor böyle?
Ya bir dakika dinle, neler oluyor ya. Ben şimdi size e, gecikmiş bir Nisan bir şakası yaptım. Hepsi bu.
Nisan bir şakası mı?
Evet.
Aa, Sana.
Kızım öyle üstüme başıma tükürme, dur lafı dinle. Şimdi geçen bir Nisan'da benim işlerim çok yoğundu, size yapamamıştım şakayı. Kısmet bugüneymiş ama ne güzel ne komik oldu değil mi?
Yani biz şimdi gerçekten evlenmedik mi?
Hayır gerçekten olur mu canım öyle saçma şey, evlenmediniz tabii. Yok artık daha neler, sen benim öz kankam, benim öz kız kardeşimi hanım olarak al. Çüş, sen de anladın mı?
Ben de anladım.
Ruhum benim. Sana minnettarım. Vallahi sen olmasaydın ben bu işi halledemezdim.
Esas başarılı olan sensin aşkım.
E, sağ ol. Evet ben de beceriksiz sayılmam ama yine de her becerikli erkeğin arkasında ölü de olsa bir kadın vardır. Bunu unutmamak lazım.
Çok haklısın kocacığım. Hep ben senin arkanda olacağım.
Aşkım benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.